Brezilya, Güney Amerika'nın lider ülkesi, lider ülkelerinden biri ve özellikle Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın büyük liderliğiyle Brezilya Devlet Başkanı'yla geliştirdiği ve iki ülkenin menfaatlerini ilgilendiren konularla ilgili özel ilişki sebebiyle de çok daha özel bir noktaya gelmiş olan Türkiye-Brezilya ilişkileri açısından da aynı zamanda hadiseye bakmak lazım. Dolayısıyla hem Güney Amerika'nın önemli bir ülkesi, lider ülkesi, aynı zamanda da potansiyel olarak Türkiye ile Brezilya arasında işbirliği alanlarının çok fazla olması, birçok noktada işbirliğinin somut olarak ortaya çıkması gibi parametreler dikkate alındığında buradaki fuar daha fazla öne çıkmış oluyor. Önemi de daha fazla anlaşılmış oluyor. Bir savunma güvenlik fuarı şüphesiz. Uluslararası büyük itibar gören bir fuar. Ama burada Türkiye açısından büyük onurla söyleyeceğimiz şey, başta Milli Savunma Bakanlığı'na bağlı Makina Kimya, Aslat, Savunma Sanayi Başkanlığımızla birlikte Aselsan, TUSAŞ, Havelsan, STM ve diğer özel sektör temsilcileriyle birlikte burada çok güçlü bir temsiliyet söz konusu. Onu görüyoruz ve sevindirici olan konu da somut sonuçlar gerçekleşiyor. Açılışta gerçekleştirdiğimiz Embraer ile TUSAŞ arasında gerçekleşen bir mutabakat muhtırası anlaşması ile de tescillemiş olduk bu dediğimizi. Bu çok önemli bir gelişme. Evet, Türkiye ile Brezilya arasında her alanda olduğu gibi savunma havacılık alanında da ve özellikle havacılık alanında da çok ciddi bir işbirliği potansiyeli var. Ve bu anlamda imzalanan anlaşmayla bu tescillenmiş oldu, perçinlenmiş oldu. Ve bu kapsamda Brezilya'nın uçak yapma potansiyeli, havacılık potansiyeli de çok yüksek. Türkiye'nin de kabul ettiğimiz gibi ve bütün dünyanın kabul ettiği gibi çok yüksek bir havacılık potansiyeli var. Uçak, helikopteri gözü kapalı yapan bir ülkeden bahsediyoruz. Türkiye'den bahsediyoruz. Büyük bir onurla bundan bahsediyoruz. Dolayısıyla iki ülke bu çerçeve içerisinde uçak üretimi, tasarımı, geliştirmesi, yapısallar, uçak parçalarının imalatı gibi çok çeşitli alanlarda işbirliğini somutlaştıracaklar. Bu çok önemli bir gelişme. Dolayısıyla da Türkiye açısından bugün çok daha önemli bir sonuçla ortaya çıkmış oluyor bu fuarın önemi.